Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün neredeyiz? Kümesteyiz. Anlatacağımız konu da federasyon bileziği arkadaşlar. Bilezik ne işe yarıyor? Nereden temin ediliyor? Nasıl ulaşabilirsiniz? Ve hayvanlara ne zaman, ne şekilde takılır? Her şeyi anlatacağım size bu konuda. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi hayvanların nasıl ki insanlarda kimlik olduğu gibi hayvanlarda da yarışmaya katılacaksanız şayet kimliği olması gerekiyor. Bu kimliği de yavrular ufakken takılıyor ki büyüdüğünde ayağından çıkmasın ve ayağına tekrardan takılmasın. Elimde görmüş olduğunuz, şöyle göstereceğim. Yurt dışından temin etmiş olduğumuz Türkiye Süs Tavukları ve Federasyona bağlı olan derneklerin alabildiği, ulaşabildiği EE'nin yani Avrupa Konfederasyonu tarafından tertip edip düzenlenen bilezikleri sadece federasyona bağlı olan dernekler temin edebilir. Herhangi isim yazılı, telefon numarası yazılı gibi evraklarla, bileziklerle yarışmaya katılamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi burada EE nerenin olduğu ve kaç milim olduğu. Brahmalar 27 ve 24 milim bilezik kullanıyor. Ama ben tamamını 27 takıyorum. Çünkü paçalı hayvan olduğundan dolayı ayağında daha rahat ediyor hayvanlar. Tavuğuna ve horozuna 27 milim takıyorum. Siz de takabilirsiniz. Çünkü ayağından çıkmadığı müddetçe ve ayağını da sıkmadığı müddetçe yarışma alanında hiçbir sıkıntı teşkil etmeyecek. Ve burada seri numarası yazıyor. Mesela 07 089 mesela örneğin. Bu numaralarla işte yarışmaya kayıt yapılıp federasyon bileziğini hayvana taktığınızda yarışmaya katılmaya hak kazanıyor. Eğer bu bilezik olmazsa maalesef ki yarışmaya hayvan katılamaz. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde kimliksiz gezemezseniz o camianın içinde de, yani yarışma camiasının içinde de maalesef bileziksiz hayvan yarışamaz. Bunu temin etmek için bu sene adet fiyatı <clears throat> 10 lira falan oldu. 10 TL. Ama dediğim gibi temin etmeniz için federasyona bağlı olan herhangi bir derneğe üye olmanız lazım. Türkiye'nin zaten hemen hemen birçoğunda sanırsam bir 48-49 tane derneğimiz var. İzmir, Manisa, Balıkesir, Bursa gibi, İstanbul gibi birçoğu derneğimizde, birçoğu şehrimizde dernekler var. Bu derneklerden bir tanesine irtibat kurup alabilirsiniz. Federasyonun Facebook sayfası da var. İnternet sitesi de var. İnternet sitesi mesela Tshf yazdığınızda çıkar. Oradan bağlı olan derneklere ulaşabilirsiniz.
<clears throat> Bilezik hayvanın ayağında ne şekilde durmalı? Hakem elini aldığında ters durursa daha bir kıyak olur ama çok da önemli bir durum değil. İster sağ ayağı, ister sol ayağı, ister düz dursun, ister ters dursun, hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sadece dediğimiz gibi hayvanın ayağında bir bilezik olsun. Ama ne yapalım derseniz hayvan, mesela ben hep sağ ayaklara takıyorum. Olması gereken de bu aslında. Yani hayvanla aynı şekilde karşı yöne baktığınızda sizin sağınız hayvanın sağı oluyor zaten. Sağ ayağına bileziği düz ya da ters takabilirsiniz. Hiçbir şekilde problem yok. Ama paçasız hayvanlarda buna dikkat edin. Paçasız hayvanlarda bilezik milimleri önemli. Yani büyük bilezik taktığınızda hayvanın ayağından çıkabilir. Ya da horozlara yanlışlıkla tavuk bileziği taktığınızda ise hayvanın ayağını sıkarsa yarışmada hakem bu bileziği kesebilir bile. Çünkü hayvanı ileride rahatsız edecek, ayağını sıkıp da sakatlayacağından dolayı bileziği kesebilir. O yüzden federasyon bileziğini alırken de takarken de dikkat edin. Her sene bilezik renkleri değişiyor arkadaşlar. Bu sene mesela yeşil bilezikler, atıyorum önümüzdeki sene sarı. Yani bir yıl önceki bileziği bu seneye takamazsınız. Takarsanız ne olur onu söyleyeyim. Mesela diyelim ki bu hayvanların geçen yılki bileziği hatırladığım kadarıyla sanki maviydi. Ben bunlara mavi taksaydım yarışmada iki hayvan da 96 alırdı diyelim. Öyle bir örnek verelim. İki hayvan da 96 aldığında hangi hayvanın bileziği gerçek ise, yani bu yılın yeşil olduğundan dolayı o hayvan bir puan artıya geçiyor arkadaşlar. Yoksa önceki yıl ya da eski yılın pek fazla bir önemi yok. Nerede önem sağlıyor? Diyelim ki ben bunu hayvanların ayağına çok eski bir bilezik taktım. Horozun normalde ayağındaki bilezik 3 yaşında ama hayvan daha 7 aylık. Bu sefer hakem şeye bakıyor. O bu hayvanın 3 yaşında olması lazım. Ayağında mahmuz yok diyerek hayvanı elemeye kadar bile gidebilir. Tabi bu tip olayla pek fazla karşı karşıya gelmiyoruz. Çünkü camiada artık insanlar bilinçlendi. Neyse, dediğim gibi bilezik olayı bu şekilde. Nasıl takacağımı da size bir tane örnek vermek gerekirse çok da anlattığımdan zaten birçoğu dostumuz anlamıştır. Burada Aytekin abiyle Coşkun'dan gelen yumurtalardan çıkan yavrular var. İleride karışıklık olmasın diye bilezik numaralarını yazdım. Çünkü şu an için ayırabiliyoruz mesela ufakları ve büyükleri, ama inanın 2 hafta sonra ayıramayabilirim. Çünkü maşallah bakın 2 gün önce yakalarında desen yoktu. Hayvanlar büyümüş, artık desen olmaya başlamış. Şu yavrular belli ediyor kendini zaten. Ben şimdi bu büyük olanlara bilezik takacağım. Belki bunları da hemen alt bölmeyi alıp bir iki hafta 3 hafta kadar bunlara ben baktıktan sonra arkadaşlar şöyle bir resim de çekelim.
2-3 hafta daha burada duracak. Ondan sonra aşağıdaki o büyük bölmeye 5 bölme olan kümesimizi temizleyeceğiz. Salaşımızı atacağız ve oraya koyacağız. Bileziği nasıl takarızla alakalı video çekmesem de olur herhalde. Anladınız arkadaşlar. Hayvanlar maksimum 2 aylık falanken takın. Bunlar da şu an 1 aylıklar. Ben biraz erken taktım ama gözlemleyeceğim. Çünkü bu ayağındaki bilezik paçaları çok dolu gördüğünüz gibi. Kolay kolay çıkmayacağından dolayı ben taktım. Ama normalde en iyi takılacak zaman 2 aylık olduklarında. Sakın ola ki 3 aylığı falan beklemeyin. Çünkü özellikle horozların ayakları çok hızlı şekilde büyüyor ve ayağına bilezik geçmiyor. O yüzden gözlemleyin. Yani bileziği ayağına taktığında hayvanın ayağından düşmesin. Mesela alt bölmeyi ben takip edeceğim. Ayaklarından düşebilir. Bu sene ben bilezik fazla sipariş etmedim. Tam sayıda bileziğimiz var. Mesela büyüklerden 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 7. Evet, 6, 7 tane. Belki bir tanesine yetmeyebilir. Ama tamamının bileziğini aldım. Yeteri sayıda bileziğim var arkadaşlar. Bilezik olayı böyle. Yine kafanıza takılan ya da benim anlatamadığım bir husus varsa muhakkak yorum bölümünde yazın. Ben size cevap veririm. Ne yapıyorsunuz lan? Altta biri kalmış. Öldüreceğiniz hayvanı. Kalk. İşte böyle büyük hayvanlarla yan yana durması pek iyi değil. Basabilirler, ayağını sakatlayabilirler. Tabii ben varım diye. Yoksa ben yokken bu sıkıntı meydana gelmez. Biraz da dışarıdan görüntü alayım. Evet. Şurada mutlu son diyebilirim arkadaşlar. Evet, geçen gün bu dişi miydi erkek miydi muhabbeti yapıyorduk biliyorsunuz. Çekmiştim videoda da. Enteresan bir şekilde erkek ağzına almış olduğu tüyü dişinin yakasına koymuş. Artık çiçek mi verdi ne verdi anlamadım. Ben bu rengi çok sevdim arkadaşlar. Bu da takım oldu çünkü içeride yatıyordu. Umarım bugün yarın yumurtasını alırız ve üretimimiz devam eder. Çünkü gerçekten hem tipini, şeklini, rengini çok sevdiğim. Artık takla atıp atmaması umurumda değil. Kostüm tipinden dolayı hoşuma gidiyor. Ben bu hayvanlardan üreteceğim arkadaşlar. Güvercinlerin tamamını saldım. Bir de burada bir tane yavrumuz var. Yavaş yavaş uçuş denemelerinde. Alışsın. Bu tek yavru. Saldım güvercinlerin tamamını. Şuradaki beyaza bir eş alayım mı almayayım mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ta başından beri büyük bir hevesim var. Bu beyazdan üretmek istiyorum. Ben bunu taklacı diye aldım. Ama bu hayvan kostüm kuşuymuş. Sonradan anladık olayı. Çünkü takla atabilecek kasada değil. Yani yanındaki Araplardan falan baya baya kasalı, iri. Ama diyorum ya bakın mükemmel ön tepe, arka tepe var. Çok iyi bir hayvan. Nazar değmesin. Şöyle bir resim de alayım.
Arap akkuyrukların piyasası maalesef çok düşük olduğu için o kadar paylaşmamıza rağmen pek soran olmuyor. Halbuki oran çok iyi arkadaşlar. Bakın mesela buradaki yumurtladığı, hemen üstte var bir tane yumurtlayan, yer hazırlayan var. Hatta bunun yanında iki tane değil üç tane yumurta vardı. Yumurtanın bir tanesi ne oldu bilmiyorum. Muhtemelen buraya bir takım daha yuva yaptı ama bunlar kabul etmemişler. Bakın üsttekiler de muhtemelen takım olacak. Bir takım orada, bir takım burada, bir takım burada. Bundan emin değilim ama muhtemelen yan yana durdukları için evet bunlar da bir takım. Yani güvercin besleyeceğim diyen arkadaş olursa böyle hem bakıcı hem de uçurup da takla attırabilecekleri çok güzel hayvanlar ama dediğim gibi ana bunlar çıkmış hala. Oğlum haberimiz yok ya sizden. Evet, gördüğünüz gibi bunlar canlı canlı deli gibi üretimde arkadaşlar. Hala binmeye çalışıyor. Ne yapıyorsun be birader? Yapma be gözüm. Evet. Dur, ben yumurtalarını görmüştüm ama hiç takip etmiyordum. Çıkmış iki tane. Bunun önünü biraz yükselteceğim, set yapacağım. Yoksa yavrular sonra aşağıya atlıyor. Abi sen ne biçim bir şeysin ya. Hele bir tipe baksana. Neyse. Durum bu arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu beyazda bir tane çok güzel aynı kalitede. İleride diş alabilirim ya da sahiplendirebilirim. Ben bunu o zaman 1000 lira vermiştim. Şu an piyasası 2000 lira falan. Öyle bahçede geziyor. Bu zaten yakaladığımız bir Arap'tı. Evet, bunlar eşleşmeye çalışıyor. Dediğim gibi eşleşecek. Biraz dağınık ama olur. Burada da bu mübarek iki tane yumurta yaptı. İkidir geliyorum gidiyorum ayakta görüyorum ama inşallah yatıyordur. Yani ben geldiğimden tedirgin olup mu kalkıyor bilmiyorum ama uzak olduğu için yumurtayı da elleyemiyorum. Dediğim gibi bakalım, bekleyelim. <clears throat> Ben bu renklerden üretim yapacağım arkadaşlar. Video bu kadar. Hoşunuza gittiyse kanala bir abone olmanızı rica ediyorum. Sonuç itibariyle abone olmak ücretsiz. Kanatlıyla alakalı kafanıza takılan her konuda bana sorabilirsiniz. Yorum bölümünden size yardımcı olurum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ha bu arada benim bugün doğum günüm. Bir doğum günü kutlaması da almayalım mı? Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.